Evle ilgili konuşmak istiyorum biraz da. 2,5 duvarımız tamam. Zemin biliyorsunuz beton direkler koyduk. Önden arkaya doğru arsa eğiminden dolayı, kot farkından dolayı eğimli yaptık. 1 metre çekmeleriyle. Yani zemin 40 metrekare falan. Üst loft katla beraber 60 metrekare falan bir alanımız olacak evle ilgili. Taş duvar efsane gözüküyor ama evin arkasında kalacak. Yani yağmurdan sonra sular nasıl birikmiş bakın. Nasıl bir yağmurdu dün akşam. Böyle doldurma topraklarımız göçmeye başlamış. Ama bununla ilgili bir çözüm bulmamız lazım. Ama kuş sesleri burayı yaşanılır kılan tek şey sanırım kuş sesleri olacak. Bir de daha evimiz bitmeden evimize hediye geldi. Frenk üzümü. Meyvesi var.